Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bildiği halde batıl bir şeyde mücadele etmekle alakalı gelen rivayetler ya da eden kimseler hakkında gelen rivayetler. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men halet şefaatuhu dune haddin min hududillah fekad daddallaha ve men khasama fi batilin fehuve ya'lemuhu lem yezel fi sahatillahi hatta yenzi'a anhu ve men kâle fi mu'minin ma leyse fih eskenehu Allahu ridgatel habali hatta yahruca mimma kal. Allah'ın koyduğu bir cezanın hukuki uygulamasını araya adam sokarak engelleyen kişi Allah'a savaş açmış olur. Bile bile haksız bir davayı savunan kimse de bu davadan vazgeçinceye kadar Allah'ın gazabına uğramaya devam eder. Bir Müslümana iftira atan kimseyi Allah bu iftirasından vazgeçinceye kadar cehennem ehlinin vücudundan akan irinli toprak karışımı olan bir bataklıkta tutar. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuman rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men a'ane ala husumetin bi zulmin ev yu'inu ala zulmin lem yezel fi sahatillah hatta yenzi'a. Kim haksız bir davaya yardım eder veya zulme yardımcı olursa o kişi bu işten tövbe edip vazgeçinceye kadar Allah'ın gazabındadır. Sabrın faziletiyle alakalı gelen rivayetler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. مَا رُزِقَ عَبْدٌ خَيْرًا لَهُ وَلَا أَوْسَعَ مِنَ الصَّبْرِ. Hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve bol bağış verilmemiştir. Enes radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. En-nasru ma'as sabr vel faracu ma'al kerb ve inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra. Yardım sabırla beraberdir. Kurtuluş sıkıntıyla beraberdir. Zorluk kolaylıkla beraberdir. Muhakkak her zorlukla beraber bir de kolaylık vardır. İnsanların eziyetlerine sabretmenin fazileti. Yahya bin Vethab ve Ebi Salih, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından biri, yaşlı birisinden rivayetine göre şöyle Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. El mu'minu lezî yukhalitun nâse ve yasbiru alâ azâhum a'zamu ecran minel mu'mini lezî la yukhalitun nâse ve la yasbiru alâ azâhum. İnsanların eziyetlerine rağmen onlarla kalıp onlara sabreden mümin, insanların eziyetlerinden kaçarak sabretmeyen müminden daha fazla sevap sahibidir.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. İnne raculen kâne yesubbu Ebu Bekrin fesamete anhu Ebu Bekir ثم أذاه الثانية فصمت عنه أبو بكر ثم أذاه الثالثة فانتصر منه أبو بكر فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم <coughs> حين انتصر أبو بكر. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabiler ile birlikte otururken bir adam Hazreti Ebu Bekir'e sataştı, diliyle sataştı ve onu diliyle incitti. Hazreti Ebu Bekir ise karşılık vermedi. Biraz sonra adam ona ikinci defa yani incitti. Yine Hazreti Ebu Bekir sesini çıkarmadı. Sonra adam Hazreti Ebu Bekir üçüncü kez yani bir nevi kışkırtıyor yani. Rahatsız etti. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir de ona gereken cevabı verdi. Hazreti Ebu Bekir cevap verince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oradan kalktı. Fekale Ebu Bekir evcette aleyye ya Resulallah. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nezele melekun mines semai fekezzebehu bima kâle lek felemmen intasarte veka'a şeytan felem ekun li eclise iz veka'a şeytan. Hazreti Ebu Bekir dedi ki ey Allah'ın Resulü, yoksa bana kızdın mı dedi. Resulullah Aleyhisselam da o adam sana atıp tutmaya başlayınca gökten bir melek inip onun sana karşı söylediği sözleri yalanlayarak cevap verdi. Sen ona karşılık vermeye başlayınca bir şeytan çıka geldi. Ben şeytanın olduğu yerde oturmam buyurdu. Ebu Musa'nın rivayeti radıyallahu anhu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ma ahadun asberu ala ezen semi'ahu minallah yed'aun lehu'l veled thumme yuafihim ve yerzukuhum. Hoşlanmadığı sözleri duyarken hiç kimse Yüce Allah kadar sabırlı değildir. Öyle ki Allah'a ortak koşup onun çocuğu olduğunu iddia etmelerine rağmen Allahu Teala onlara rızık da veriyor, afiyet de veriyor. Hem rızık veriyor hem de afiyet veriyor buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.